Değerli izleyenler, bültenimize spor haberiyle devam ediyoruz. Bölgesel Amatör Lig'de mücadele eden Siverek Belediyespor zorlu Viranşehir Belediyespor karşılaşmasında 3 puanı alan taraf oldu.
BAL 2. grupta mücadele eden Siverek Belediyespor 3. hafta karşılaşmaları kapsamında ligin zorlu ekiplerinden Viranşehir Belediyespor ile karşılaştı. Firkan Tüysüz Stadyumunda saat 14'te başlayan karşılaşmada Siverek ekibinin 3 topu direkten dönerken maçın ilk yarısından gol sesi çıkmayınca takımlar soyunma odasına beraberlikle gitti. Karşılaşmanın ikinci yarısında baskıyı arttıran kırmızı siyahlı ekip aradığı golü bir türlü bulamadı. Yüksek tempoda oynanan maçta Siverek Belediyespor'un aradığı gol 90. dakikada geldi. Sol taraftan kullanılan topa ceza alanı içerisinde yükselen kırmızı siyahlı oyuncu İbrahim Razi topu ağlarla buluşturdu. Maçtan başka gol çıkmayınca Siverek Belediyespor 3 puanı tek golle hanesine yazdırdı. Kırmızı siyahlı takım 3. haftanın sonunda puanını 7'ye çıkararak grupta 3. sıraya yerleşti.